Herkese merhabalar. Bugün en çok ihmal ettiğimiz cildimizin özel bir bölgesinden bahsetmek istiyorum. Boyun ve dekolte bölgemiz. Her yaşta belki ama özellikle kırk yaştan sonra cilt bakımı yaparken boyun ve dekolte bölgemizi de ihmal etmemeliyiz. Boyun ve dekolte bölgemizin özelliğine baktığımız zaman yüzümüze bile oranla daha ince bir deriye sahip. E, lipid ve kolajen açısından daha fakir kalmakta. E, gerek güneş ışınlarından, gerek uygunsuz pozisyonda çalışmalarımızdan ve tabii ki en önemlisi de yaştan son derece fazla etkilenmekte ve e, kırışmaya daha fazla müsait. Ben boyun ve dekolte bakımına çok önem veriyorum. Tabii ki bu kırk yaş sonrası aydınlanmayla ilişkili diyebilirim. Gündüz özellikle Vital Peptit seri serum ve kremini tercih ediyorum ve mutlaka güneş koruyucu kullanıyorum. Gece bakımında ise boyun ve dekolte bölgesi için özel olarak çalışmış olduğumuz formülümüz var. E, bu formülümüz kolajenden ve vitaminlerden zengin, yoğun bir şekilde gece bakımında düzenli olarak bu kremi kullanmaya çalışıyorum. Ve haftada iki defa da cildi yıpratmayacak şekilde gua sha taşıyla cilde uygun olan bir yağ ile masaj yapıyorum. Ben Palm Flower'ı tercih ediyorum. Nar çekirdeğinden zengin, e, kolajen üretimini arttırıcı etkisi de var. Her yaşta tabii ki ama özellikle de kırk yaştan sonra cilt bakımı yaparken boyun ve dekolte bölgemizi ihmal etmeyelim. E, peptitlerden, kolajenden zengin ürünler, e, cilde uyumlu lipidlerden zengin ürünleri mutlaka tercih edelim. Dışarı çıkmadan önce de güneş koruyucumuzu sadece yüzümüze değil, boyun ve dekolte bölgemize de kullanmayı ihmal etmeyelim.